Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin vel akibetu lil muttaqin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Sallu ala rasulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Allahümme salli. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Ol menba-i bağı belagat ve ol andelibi gülzar-ı fesahat. Hazreti Muhammed Mustafa ra salavat. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Muhterem kardeşlerim, dersimize kitabımızda kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bu bahis El Faslu Selis fil İktisadi fil Amel. Müslümanın amel yaparken, işlerini, dini işlerini yaparken orta yolu tercih etmesi, hayatında orta yolu tercih etmesinin gerekliliği hakkında buyuruluyor burada. Yani orta yol derken mesela bir amel, bizde nafile ibadet, sünnet nafile namazlar kılabilir, fazla tesbihler çekebilir, efendim fazladan Kur'an okuyabilir, değil mi? Oruç tutabilir. Fakat bütün bunları yaparken orta yolu takip etmeli. Yani bir aşırı ifrat ve tefritin arasında olmalı. İfrat demek bir şeyi haddinden fazla yapmak. Mesela nafile namaz kılmak değil mi? İşte müsait zamanlarda olabilir, kılabilir. Ama bu diyelim ki durmadan gündüzün namazlardan, farz namazlardan sonra hep onunla meşgul. Bu adamın hayatı var, hayat devam edecek. Yani İslam dininin emrettiği nafileler bile hayatının normal şekline aykırı olmuyor. İslam dininde dinin özü insanın hayatıyla mütenasiptir, uygundur. İnsan hayatında yiyecek, içecek bir çok ihtiyaçları var değil mi? Bu ihtiyaçlar zaruri ihtiyaçlar. Bu zaruri ihtiyaçlara engel olacak şekilde nafile emretmiyor. Farzlar dahi, yapılan farzlar dahi Allah'ın emridir ama Allah'ın emrini yerine getirirken insanlığını unutmayacak. Mesela evinde çoluk çocuğu varsa, ki hepsinin çoğunun vardır tabii. Onların hakkı da var. Vücudunun hakkı var.
İşte gelecek mesela ileri doğru bir sahabi, iki sahabiyi Peygamber Aleyhisselam kardeş yapıyor birbirine. Ve öbürü bakıyor ki gidiyor kardeşini ziyaret etmeye. Bakıyor ki uyuyacak zamanda kalkıyor ibadet ediyor. Mesela <clears throat> yemek, oruç tutması gereken zamanda oruç tutuyor. Bunları ikaz ediyor ona. Kardeşliğinin gereği. Selman-ı Farisi ona ikaz ediyor. Peygamber Aleyhisselam da Selman'ın yaptığını takdir ediyor, doğruluyor, tasdik ediyor. Şimdi bunun gibi birçok şeyler var. Birçok şeyler var. Burada ne yaparsak ifrat olmayacak. İfrat demek t ile harfiyle yazılır. Bazıları çünkü dalla yazıyor, bazı arkadaşlar görüyorum. Doğru değil. İfrat demek haddini aşmak demek. Tefrit var buna karşılık. Tefrit da yapması gerekenden de az yapıyor. Diyelim ki 5 vakit namaz emrediyor Allah-u Zülcelal. O onu kılmıyor, 2 kılıyor, 3 kılıyor, kusurlarını yapıyor. Yani mesela 5 vakit kılacak, 3 kılıyor. Olmaz. İfrat da olmayacak, tefrit de olmayacak. İkisinin arasında olmayı bilecek. Efendim, bununla ilgili şimdi bize biliyorsunuz kitabımız İmam-ı Birgivi Hazretlerinin usulü, uslubu. Kitap ne yapıyor? Önce ayetlerden şeyler alıyor, sonra hadislerden. Bütün bunlar çünkü dinin özü daha ileride de geçmişti. Dinin temel kaynağı bu ikisidir. Ayetler ve hadisler. Bunlara dayandığı sürece amellerimiz, işte mesela kendilerini bazıları sufi ilan eder, sufidir, tasavvuf ehlidir filan. Haddinden fazla üzerine düşen vazifeleri de yapmadan şimdi işte ibadet ediyorum, zikir ediyorum diye uğraşır. Bu yanlış. Bunlara kitaba uyarsa tamam. Kur'an'a uyarsa, hadislere uyarsa, Peygamber Aleyhisselam'ın sözlerine, hareketlerine, davranışlarına uyarsa ne ala ne güzel. Değilse olmaz. Şimdi bununla ilgili ayetleri seçmiş. Birkaç tanesini zikrediyor. Bunlardan birinde buyuruyor ki ayet-i kerimede Estağfirullah, yuridullahu bikumul yusra ve la yuridu bikumul usra. Allah bu emirlerinde size işi kolaylaştırmak istiyor, kolay kılmak istiyor, zorlaştırmak istemiyor. Allah'ın muradı böyle. Öyleyse siz de bunu öyle dinleyin, öyle anlayın, yapılan emirleri böyle kabul edin. Yani mesela efendim bazı kimseler, efendim bu devirde durmadan 5 vakit namaz mı kılınırmış, bu vakitte bu devirde oruç mu tutulurmuş, bu çağda falan gibi saçma sapan sözler söylerler. Bu çok yanlış bir şeydir.
Allah'ın emri her devirde, her çağda, kıyamete kadar her insana ama her topluluğa uygun olacak şekilde emretmiştir. Allah kuluna rızkını kazanması için vakit ayırmaz mı? Değil mi? Böyle efendim hocalarımız anlatırlardı, vakti günü öyle üçe bölünecek. Efendim 8 saati ibadet, 8 saati çalışma, 8 saati de istirahat edecek filan diye böyle taksim ederlerdi. Bunlar böyle olacak. Onun için Allah bize verdiği emirler zorluk çıkartmaz. Bize bizim lazım olan çalışmalarımızı yapmaktan alıkoymaz. Yuridullahu en yuhaffife ankum ve hulikal insanu zayıfe. Çünkü buyuruyor ki Allah, yaratan Allah değil mi? Bu emirleri veren de Allah değil mi kardeşim? Öyleyse Allah bizim nasıl yaratıldığımızı biliyor. Bak ve hulikal insanu zayıfe. İnsanoğlu zayıf yaratılmıştır. Zayıf yaratıktır. Her şeye tahammül edemez. Her şeyi, bütün emirle şeyleri yerine getiremez. Çok haddinden fazla olursa. İşte mesela eski devirde bazı kimseler kendilerine Allah'ın emretmediği şeyleri Hristiyanlıkta mesela yapmışlar. Efendim işte rahiplik olmuş, rahip. Halbuki bizim dinimizde ruhbanlık yoktur. Yani bütün hayatı terk edip de her işi bütün durmadan ibadetle geçirme diye bir şey yoktur. Onun için Allah sizin üzerinize yüklerinizi hafifletmek istiyor. Çünkü insanoğlu zayıf yaratılmıştır buyurmuş. Sonra diğer ayette مَا يُرِيدُ اللّٰهُ لِيَجْعَلَ عَلَيْكُمْ مِنْ حَرَجٍ. Hepsi birbirine uzak yakın benziyor, az çok benziyor. Allahu Zülcelal size zorluk murad etmiyor. Yapılan işlerde zoru olsun, zorluk çıksın istemiyor. Öyleyse bunlara dikkat edeceksiniz. O yüzden kimisinde, kimi meselelerde mesela Allah efendim ruhsat vermiş. Ruhsat vermiş. Mesela işte daha önce belki söyledik. Yani bazı mesela adam yolculuğa çıkar. Yolculuğa çıkar, sefere, uzun bir sefere çıkmıştır. O zaman Ramazan'a rastlamıştır mesela. O zaman onu oruç tutmamaya ruhsat vardır, izin vardır. İmkanı varsa o başka. Ruhsat vardır. O ruhsatı kullanabilir. Veyahut da mesela hastalık var değil mi? Hastalık var. Ramazan da var ama hasta olmuş adamın gücünün fevkinde. Ne yapacak o zaman? O zaman ruhsatı kullanacak. Bu da dindarlıktır işte. Allah'ın mesela hatta şeyde mesela seferde biliyorsunuz, seferde yolculuk işte belli 90 kilometre kadar uzaklıkta evinden uzağa bir yola çıkmışsa, o sefer gitmişse seferi sayılır. Seferiliğin hükmü vardır. İlk 4 rekatlı namazlar, 4 rekatlı farz namazlar ama diğerleri değil, 4 rekatlı farz namazlar 2 kılınır.
Bazıları işte ben yapabilirim efendim, ben kılayım diye, dört kılayım diye uğraşınca, hayır buyurmuş Efendimiz, bu size Allah'ın ikramıdır. Ruhsatlar Allah'ın ikramıdır. Binaenaleyh Allah'ın ikramını geri çevirmeyin, kendinize böyle kabadayılık yapmayın. Bu yok. Allah'ın ikramını kullanmak da önemli bir şey. Çünkü insanoğlu zayıftır. Ben yapacağım dersin, bugün yapmaya çalışırsın, yarın yapamazsın. Değil mi? İnsanın çünkü vücut var ya, bu da bakın şimdi şeyden şeye, efendim zamandan zamana da değişiyor bazı şeyler. Mesela böyle olmuş. Mesela ülkeden ülkeye değişiyor. Ben ilk defa öyle Tunus'a gitmiştim. Gittim, orası gayet böyle yaz tatilinde gitmiştim. Yazın mesela, yaz neydi? Ağustos ayındaydı falan galiba. Gittim Tunus Havaalanı'na indim. Tabii Tunus Havaalanı'ndan yürüyorum filan. Şiddetli bir ağrı oluştu başımda. Halbuki soğuk değil, hani soğuk aldım falan diyeceğim falan ama uykusuz kaldım tabii. Roma havaalanında biraz geceledim. Namazı orada gece falan kıldım. Belki uykusuzluk falan ama şiddetli bir baş ağrısı oldu. Allah Allah. Ne oldu ya? Hava iyi. İklim de bizden hemen hemen çok farklı değil, bize yakın. Akdeniz iklimi. Şiddetli, ha demek ki dedim işte yolculuğun meşakkatleri. Yolculukta meşakkatler var. İnsanoğlunun vücudu bir andan öbür tarafa hava değişimi olunca, hava farklılığı olunca böyle farklılıklar oluyor, yorgunluğu hissediyorsunuz siz. O zaman Allah boşuna emretmemiş, boşuna müsaade etmemiş. Sana ruhsat veriyor. Sen onu öyle yapacaksın. Ha. Evet efendim. <coughs> Yine bir başka ayette Maide suresinde ya eyyühellezine amenu la tuharrimu tayyibati ma ahallallahu lekum. Bazı kimseler şimdi var, öyle kimseler olmuş her devirde, şimdi de olabilir, gelecekte de olabilir. Allah'ın haram kıldıklarını kendini çok sofu, çok dindar sayar, kabul eder. Efendim Allah'ın helal kıldıklarını da kendisine haram sayar. Böyle insanlar da var mıdır? Olabilir demek. Vardır. Olmuştur. Şimdi de olur mu? Olur, vardır ya. Yani insan yaşadıkça, gördükçe hakikaten çok şeyleri görüyor. Dinin emirlerinde gelen şeyleri insan hayatında görüyor. Siz Allah'ın helallığı, temiz rızıkları haram kılmayın kendinize. Böyle bir şey yok. Tamam mı? Efendim. Sonra ve la ta'tedu, haddi aşmayın. Haddi aşmayın. İnna Allaha la yuhibbul mu'tedin. Zira Allahu Zülcelal haddi aşan kullarını, had nedir? Allah'ın koyduğu sınırlar. Allah'ın koyduğu sınırlar bize şuraya kadar yapacaksınız, şunu yapacaksınız diyorsa mesela, değil mi? Efendim ondan fazla. Mesela oruç tutuyor, orucu tutmak yemeyeceğim diye imsak vaktinden iftar vaktine kadardır. O zaman iftar vaktinde yemiyor, ben yemeyeceğim efendim çok sofu görünmek için. Olmaz.
Allah, Peygamberimiz Aleyhisselam nasıl uyguladıysa o orucu biz de öyle uygulayacağız ki sofu olalım işte. Öyle sofu olmuş. Allah'ın Resulü'nün sünnetine, yoluna, sözlerine ne kadar çok uyarsak o zaman o kadar iyi oluruz. Diğer başka ayette men harrame zinetallahi elleti ahrace li ibadihi ve tayyibat min rızk. Allah'ın kullarına yeryüzünden, yerden veya denizden çıkardığı güzellikleri, halal şeyleri, güzel rızıkları kim haram ediyor diyor. Kimse haram edemez. Sadece Allah halalı haramı belli eder. Başka kimse olmaz. Peygamberimiz de bildirir, Peygamberimiz bize bildirir. Tamam mı? Böyle olur. Kul hiye lillezine amenu fil hayati dünya. De ki onlara ey insanlar, bu güzel nimetler dünya hayatında iman eden kimseleredir. Bu güzel nimetler iman eden kimseleredir. Halisaten yevmel kıyame. Dünyada herkese böyle. Dünyada Allah Rahmandır. Yani bütün varlıklarına, kendisine iman etsin, etmesin, işte şu dinde olsun, bu dinde olsun, kim olursa olsun onların rızıklarını verir. Kafir olsun, münafık olsun, işte Hristiyan olsun, Yahudi olsun, başka dinlerden olsun. Nasıl olursa olsun. Allah ona Rahman sıfatıyla tecelli eder. Allah Rahmandır. Onların da rızıklarını verir ama bu nimetler halisaten yevmel kıyameti. Kıyamet gününde bu iman edenlere olacaktır. Evet. Yevmel kıyameti gezalik. Nufassil, evet. Nufassilul ayati li kavmin ya'lemun. Ve biz bu ayetleri iman eden insanlar için açık açık beyan ediyoruz. Peygamberi aleyhisselam bize insanlara açık açık bildirmiş, beyan etmiştir. Biz de bunu dikkatle dinleyeceğiz ve öğreneceğiz ve onun gibi, onun dediği gibi yapmaya gayret edeceğiz. Böyle yaparsak iyi bir insan, iyi bir Müslüman oluruz. İyi Müslüman olmanın yolu budur. Yoksa ben çok sofuyum, çok sofu olacağım, şöyle, şöyle tarikatındayım, şuradayım. Bunların hiçbiri lafla iş değil. Lafla olmaz bu işler arkadaşlar. Lafla olmaz sevgili kardeşlerim. Onun için Yunus Emre güzel özetlemiş 700-800 sene evvel. Dervişlik olaydı tac ile hırka, biz dahi alırdık 30'a 40'a. Dervişlik böyle kılık kıyafetle, şunu yapmakla, şunu giymekle, bunu giymekle, şu rengi giymekle, bu rengi giymekle olmaz. İyi insanlık, iyi hareketlerinle olacak. Davranışların Peygamber Allah'ın ayetlerine, Peygamber Aleyhisselam'ın sözlerine uyuyorsa iyi adam o zamansın. İyi derviş o zaman olur. Tamam mı? Bunu böyle bilmemiz lazım. Bu ölçüleri bilmemiz lazım.
Taha diye ayet-i kerime Taha suresinde مَا اَنْزَلْنَا عَلَيْكَ الْقُرْآنَ لِتَشْقَى. Sen şaki olasın, sen başkalarına zorluk veresin veya kendin yorulasın diye bu ayetleri sana indirmedik. Ha? Yani bu مَا اَنْزَلْنَا عَلَيْكَ اِلَّا عِزَةً لِمَنْ يَخْشَى, yani o ayetin şerhinde Allah'tan korkan kimselere öğüt olsun diye bu ayetleri indirdik sana. Ve مَا جَعَلَ عَلَيْكُمْ فِي الدِّينِ مِنْ harac. Esas itibariyle Allahu Zülcelal dinde sizin için bir zorluk yaratmadı. Zorluk var etmedi. Zorluk, emirlerinde zorluk yoktur. Zorluk nasıldır? Tembelliğimiz vardır. Mesela tembelliğe alışmıştır. Kalkıp namaza kalkamaz. Namaza bir türlü kalkamaz. Uykusunu atamaz. Ondan sonra evde oturur laflar. Şeytan mesela vesvese verir. Bu kitabın başında söyledi ya. Sizi şeytanın asıl gayesi sizi imandan uzaklaştırmaya, insanları imandan uzaklaştırmaya çalışır. Onu da yetemezse, eğer onu beceremezse, o insanları dinden uzaklaştıramazsa bu defa onu geciktirmeye çalışır. Yusebbituhu. Hele dur hele ya, dur dur kalkar hele iki laf yapalım. Ondan sonra bir de bakarsın ezan okunmuş, bitti. Değil mi? Ondan sonra kaçırır. Şeytan da başlar gülmeye, kendi kendine kıs kıs güler, biz de zararı görürüz. Değil mi? Biz de iyi adam olmadığımız anlaşılır ama işte böyle. Efendim, şimdi diğer şeylerden, hadislerden de birkaç tanesini okuyalım. Birkaç tanesini de orada hadislerden okuyalım. Evet. An Enes'in radıyallahu anh teala anhu ennehu kâle câe rahtun, bir yani 3'ten 10'a kadar bir cemaat grubuna raht denir diyor Arapçada. Böyle bir küçük cemaat geldi. Peygamber Aleyhisselam'ın ila buyutin nebi ezvacin nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber Efendimizin mescidin kenarında, şimdi Peygamberimizin kabrinin bulunduğu yer, hacca gidenler biliyor. Orası Peygamberimizin, Ayşe validemizin odasıydı. O onlara geldiler Peygamberimiz evde yokken. Sordular Peygamberimizin ibadeti nasıldı? Ne kadar gece nasıl namaz kılar, işte gündüz ne yapar, kaç gün oruç tutar vesaire. Bunlar anlatınca işte şöyle şöyledir dediler. Peygamberimizin ahvalini anlatınca yes'elûne an ibadetin nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Felemme uhbiru, kendilerine haber verilince işte Peygamberimiz şöyle yapardı böyle yapardı. Keennehum tekallu. Onlar bunu azımsadılar kendi. Ya Allah Allah. Peygamberimiz az yapıyormuş. Biz şey yapalım. <laughs> Bu az bu ibadetler. Kalu fe eyne nahnu min Rasulillah sallallahu aleyhi ve sellem. Ya Peygamberimiz böyle az yapıyor ama o nerede, biz neredeyiz? Yani onun yani kad gafara Kad gufira lehu ma teqaddeme min zenbihi ve ma teahhar. Onun geçmiş ve gelecek günahları affedilmiş vaziyettedir. Affedilmiştir. Bizimki öyle değil ki. Biz öyleyse çok daha çok ibadet etmeye. Mesela 5 vakitse onlar 10 vakit kılmaya karar vermiş filan. Kâle ahaduhum, birisi demiş ki içlerinden, onlardan kendi kendilerine konuşuyorlar. Peygamberimizin ibadeti gece şu kadar işte, gecenin sonuna doğru kalkıyor kılıyor. Çok ibadet ettiği zamanlar da olmuştur ama böyle her gün böyle uyumadan değil, yapmamış. Ve emme ene fe usalli leyle ebeden. Ya demiş Peygamberimiz Aleyhisselam o ayla kılıyormuş ama ben çok ibadet etmeliyim. O yüzden ben hep nafile ibadetlerle meşgul olmalıyım. Gece her zaman geceleri ben hep nafile ibadetlerle meşgul olacağım. Ve kâle lâhar, diğeri de demiş ki ene asumu dehra ve la uftir. Ben demiş yani bütün seneyi oruçla geçireceğim, oruç tutacağım, hiç iftar etmeyeceğim. İftar etmek yani oruca niyet etmeden, oruca niyet etmeden gününü geçirmek. Ben hep öyle yapacağım. Yapmayacağım. Hep oruçlu olacağım. Hep oruçlu olacağım. Ve kâle lâharu en a'tezilun nisâ. Birisi de demiş ki ben demiş hiç kadınlarla evlenmeyeceğim. Hep uzak duracağım. Allah Allah. Halbuki en nikahu sünneti femen ragibe an sünneti feleyse minni buyurmuş. Halbuki nikah benim sünnetimdir. Benim yolum nikahlı hayattır. Nikahsız hayatı şimdi teşvik ediyorlar. Çok büyük günaha giriyorlar. Yapanlar da, buna müsaade edenler de büyük bir günaha giriyorlar. Nikahsız hayat insani bir hayat değildir. Nikahsız hayat böyle başıboşluk, hayvan gibi yaşayış, hayvanlar gibi yaşamak hiç insana, İslam'a yakışmayan bir şeydir. Onun için bunları Müslümanların bilmesi lazım. وَلَا اَتَزَوَّجُ ebeden. Demiş ki ben hiç evlenmeyeceğim. Buna böyle söylenmişler kendi kendilerine. Çıkıp gitmişler. فَجَاءَ Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme. Peygamber aleyhisselam ileyhim. Onların yanına tenezzül buyurmuş. Tevazuundan onların yanına gelmiş. Demiş ki fekale entumullezine kultum keza ve keza. Siz böyle böyle söyleyenler siz misiniz? Ben hiç birisi demiş ki hiç evlenmeyeceğim, biri demiş hiç et yemeyeceğim, yatmayacağım, uyumayacağım. Böyle bunları söyleyen siz misiniz? Siz böyle nasıl söylersiniz yani? Bu doğru değil. Eme vallahi Allah'a yemin ederim ki le ahşâkum. Allah'tan en fazla korkanınız, Allah'ın emrine en fazla riayet etmek isteyeniniz benim. Ve etkakum. Allah'ın emrini en fazla tutmak isteyen, Allah'ın yasaklarından en çok kaçmak isteyen benim. Hayat içinizde.
Öyleyse efendim velakinni fakat ben böyle olmakla beraber velakinni esumu ve uftiru. Bakın bilesiniz ki dinin hayat böyledir. Ben bazı günler olur, bazı günler oruç tutarım. Nafile oruçtan bahsediyor. Farz oruçların hiç, hiç aksatmaz. Farz oruçlarda o kadar önemli ki farz Ramazan orucu. Buyurulmuş ki kitaplarda yazıyorum da bir kimse bile bile hiçbir mazereti yokken orucunu bozarsa, yemez, orucu tutmazsa yani oruca niyet etmezse Ramazan gününde o adamın kıyamete kadar ömrü olsa oruç tutsa yine o bir günün kayını karşılığını ödeyemez. Onun için bu böyledir. Keyfi ama zaruret olur, ne bileyim yolcu olur, demin dediğimiz gibi hastalık olur, bayılmış, bilmem kanama olmuş, şu olmuş, bu olmuş, hastalık değil mi? Bunlar olmuş. Bunlar efendim bunlar zarurettir. Bunlar ruhsat sebebidir. Binaenaleyh bunlara riayet ederiz. Ve ene Efendimizin yolunu bak buyuruyor. Ve etezevvecun nisâe. Ben hiç evlenmeyeceğim. Kadınlardan uzak duracağım. Efendim evlenmeyeceğim. Böyle bir hayat yaşayacağım. Şimdi bunu da teşvik ediyorlar. Ben Londra'da gördüm bir adam, ben sonra anladım ki papaz da herhalde söylemiyor. Efendim ben diyor evlenmeyeceğim. Niye evlenmeyeceğim? Ne yapacağım diyor ya ben elin karısına mı diyor bakacağım diyor. Bak şimdi bak. Elin karısı olur mu ya senin karın? Ama adamlardaki anlayış çok farklı ve çok sakat. O insan evinin rızkını, çoluk çocuğunun rızkını kazanmak Müslüman için o kadar önemli ve sevaplıdır ki. Yine buyurulmuş ve Allah'ın öyle şeyler vardır, insanoğlunun işleyeceği öyle günahlar vardır ki o günahları ancak kişinin çoluk çocuğunun rızkını kazanması için gösterdiği çabalar affettirir. Bir Müslüman artık çoluk çocuğunun rızkını kazanmak için yükümser mi? İşi yükseltser mi? Yüklü. Demez, demez. Zevkle, efendim, şevkle çalışır. Helalından rızık kazanmaya çalışır. Çoluk çocuğunu helalından besler. Helal lokma ile beslenen vücutlardan da aziz kardeşlerim, o helal lokma ile beslenen vücutlardan da hayırlı işler, güzel işler ortaya çıkar. Demişler ya, hani siz bilirsiniz, duyduğunuz, kap içindekini sızdırır. Eğer haram lokmayla beslenmişsen sen, efendim vücut, çoluk çocuğunu, o çocuklardan da kötü işler yani. Yani biz de %100 muhakkak muhakkak bu böyledir demiyoruz ama Ama kap içindekini sızdırır. Bu böyle. Allah cümlemize, cümlemizin evlatlarına salahı hal nasip eylesin. Evet, bundan sonra da buyuruyor ki femen ragibe an sünneti feleyse minni. Benim yolum böyledir, benim yolum böyledir. Binaenaleyh sizler de hepiniz benim yoluma tabi olun. Benim yoluma uymayan, benim hayat tarzım böyledir. Buna uymayanlar bana uyan, bana iman edenlerden olmuş olmaz. Bunlar, bu hayat tarzı Peygamberimiz Aleyhisselam'ın hayat tarzıdır. Peygamber, Müslümanın vazifesi Peygamber Aleyhisselam'ın nasıl yaşadıysa, bize nasıl yaşamayı öğrettiyse onları o şekilde yaşayıp, öğrenip ve yapmak hepimizin vazifesidir. Cenab-ı Hak cümlemize tevfikini refik eylesin. Cümlemizi sevdiği ve razı olduğu kullarından eylesin. Bakın bu Fatih Sultan Hazretleri işte bak bu camiyi yapmış, medreseleri yapmış. Çünkü medresesi ilimsiz olmaz. İlimsiz din olmaz. Öyleyse onu da yapmış ki insanlar ilimlerini öğrensinler, ibadetlerini burada yapsınlar diye. Allah rahmet eylesin. Bütün bu kadar cemaat bununla burada ibadet ediyor, namaz kılıyor. Hepsinin sevabından da o da bundan hissedar oluyor. Hem bu o kendisinin hem de civarında yatan ehli ilmin ve bütün geçmişlerimizin, ölenlerimiz var değil mi? Bak ahirete gidenlerimiz var. Hepsinin ruhları için, kâfe-i ehli iman ervahı için El Fatihate ma'as salavat.